İkinci yeteneği duruyordur onun. Oo, orada ölürsünüz. Orada ölürsünüz. Ona yapabileceğim bir şey yok. Ama çok güzel tuttu. Oy. Oy, ne güzel tuttu. Adamsın lan. Pirate taşıyor takımı. Benim bir şey yapmama gerek yok. Arkasında birileri olabilir diyeceğim de yok. Tamam, o öldü. O öldü. Çok iyi tuttunuz. Ben buradan vururum ki. Hiçbir şey olmaz. Bana hiçbir şey olmaz abi. <laughs> Abi hiçbir şey olmaz. Dalın dalın. Savaşçı amblemi OP. Lan. Bana da kill sal. Oha. Oha. Nasıl hasar vurdu? Bizim Aldous ne vurdu lan öyle?
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize tekrardan merhaba. Ben Osman ve yine bir Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayım. Geçenki maçtan hala üzerimde izler var. Bu arada takımlara falan çok dikkatli bakmamışım. Şöyle bir bakıyoruz. Karşı beni umarım sıkıntıya sokmaz. Bu arada karrie karakteriyle oynuyorum. Klasik maçındayım ve savaşçı amblemiyle girdim. Şu aralar Karrie'yi savaşçı ambleminde daha çok sevmeye başladım. Suikastçı da evet güzel ama savaşçı daha çok iş yapıyor galiba. Hani çok da tabii ki de emin değilim. Bakacağım ona bu maçta. Geçenki maçta gerçekten takım arkadaşlarım bir garipti ya. Pirate Lane'e girmiştik. Resmen 8'e 2 oynuyorduk. Öyle bir durum vardı. Onu da kaybettik işte son anlarda. Bir tane yerde ben öldüm. Ben öldükten sonra bir tek Pirate hayatta kaldı. O da destekti, Nana'ydı. Nana güçlü bu arada. Ama maalesef tutamadı yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradan oynamaya başlayalım. 46 saniye olmuş. Şimdiden şunu söylemek isterim. Eğer videoyu beğenecek olursanız ben zaten videonun başına büyük ihtimalle videonun güzel kısımlarını koyarım böyle bir dakikalık. Beğenecek olursanız kanala abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler ve teşekkürler. Onu güzel çektim de. Şuna bir dalalım. Feni'ye güzel hasar çıktı bu arada. Ve ben o sırada şeyi aldım. <laughs> Şu an sürekli savaşçı olduğum için beni kolay kesemeyecek savaşçı amblemim olduğu için. Ona birazcık güveniyorum. Yoksa suikastçı amblemi olsaydı o kadar dikkatsiz duramazdık orada. Ben şöyle bir şeye dalayım. Feni onu almaya gelecek bence. Gelmeyecek mi? Yok. Hiç uğraşmadım. Aldı mı? Alamadı. Bizim link üzerine gidiyor da. Kankam çok uzaktasın. Feni bu arada güzel kaçıyor ha. Hadi bakalım. Feni'ye gir diyorsun. <laughs> Kule altı mı girelim hocam ya? Sakin ol. Daha yeni başladık. Şunları almamız lazım. Hızlı bir şekilde. Bundan hemen red'e geçmemiz lazım. Çünkü karşı takım kasılmaya başladı bile. Ve bende para amblemi olmadığı için o kadar hızlı kasılamayacağım. Şimdi Feni üzerimize gelebilir. Şu durumda saldırı hızı botu işime yarar. Gerçekten.
Şöyle bir ilk yeteneğimizi atalım. Minyonlara bir vuralım. Fini'ye de biraz hasar çıksın. Yani Fini'ye olabildiğince hasarı çıkartalım abi. Kendisi bizi dürtebilecek çünkü zaten. Dürterken en azından zorlansın istiyorum. Şimdi şöyle ilk yeteneğimizi atıyoruz. Tamam. Geldi. Sen yalnız ölümüne geldin kankam. Senin ultin yok, nereye geliyorsun? Ha, onu çaldı. Güzel. <laughs> Sonra gitti. Canı yaralanıp gitti adam. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Selamünaleyküm. Hadi bakayım, geleceğim mi üzerime? Bence üzerime gelmek istersin. Bu arada Red'e baskına gelir ya bu. Bu biraz psikopat. Ama kendi mavisi çıktı değil mi? Maviden hemen gelmezse sıkıntı olmaz. Hemen şöyle bir ultiyi de açayım. Ultiyle hemen almak istiyorum çünkü Feni gelirse ondan çalamayabiliriz. Bu sıkıntı olur. Hop güzel. Tamamdır. Bizimki o tarafa gidiyor. Ben şuradan minyonlara gideceğim. Çok güzel kill aldırdın onlara. Ulti de attı. Alırlar umarım onu ya. Ben burada biraz takılayım. Çok fazla ikinci yeteneği falan kullanmak istemiyorum. Çünkü mana botu almadım. Çok fazla kullanırsam mana sıkıntısına girerim. Elimden geldiğince o yüzden bunları kullanacağım. Ormanı fulllemek ilk başta işimize yarar. Ay yanlışına vurdum. Oraya doğru geliyorum bu arada. Şöyle bir hasar. Hadi onu keserim. Keserim. Güzel. Diğerini de keserim diyeceğim de yok. Olmadı. Savaşçı amblemi olduğu için abi o kadar rahat dalabiliyorum adamlara. <laughs> Bu yüzden seviyorum bu amblemi. Çünkü beni o kadar hasar çıkartamayacaklarını biliyorum. Giriyorum araya. Vuruyorum abi. Temiz. Şuradan hemen şu ufak ormanı alalım. Biraz daha orman yükümüz olsun da Link benim niye ormana dadandın? Kankam o ormanı niye alıyorsun ki? Niye benim farmımı alıyorsun? Çıksana benim farmımdan. Hayda, öne geçen nişancıyı geriye düşürmeye yönelik hareketler sezinliyorum burada. Maçı kaybetmek istiyorsun galiba sen. Ben kaybetmek istemiyorum ama lütfen yani. Şurada Feniler falan var. Gördüm onları. Feni bir daha gelirse keseriz. Hilda'ya biraz hasar vuralım. Hilda beni kesemez. Ben suikastçı amblemi olsaydım Hilda'dan sıkıntı çekebilirdim ama şu an hiç sıkıntım yok. Kafa rahat. <laughs> Videonun konusu bu. Savaşçı amblemi OP. Güzel başlık. Şimdi şuradan şu itemi çıkacağız. Benim daha bir tane killim var. O kill bana kalmalıydı ya. Neyse. En azından suikastçı olmadığı için çok sıkıntı olmayacaktır. Ve biraz hızlı konuşuyorum bugün galiba. Umarım sıkıntı olmaz. Sesi hafif açıyoruz. Kuleyi alıyoruz. Beleş kule varken almamak olmaz.
You destroyed a turret.
Hop şu ufanı da alalım. Buradan orta koridora doğru gidilebilir.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Orta koridorda olay bitmiş. O yüzden oraya gitmemiz biraz zaman kaybı olacak. Şu ufağı alıp kuleye dadanalım.
Initiate retreat. Our turret has
Geri mi çıkalım?
Tigreal yanımda dursaydı bu arada şey yapardım ya. Şimdi kaplumbağaya dalmak isterim de. Red'im de var. Hani red de önemli. Aynı zamanda karşı takımın da gelme ihtimali var. Fanny şu an mavisini alıyor çünkü maviden direkt kaplumbağaya uçabilir o. Tamam. Red'imizi aldık. Fanny'e karşı şu an korunmadayız. Şunu alalım. Tamam. Güzel güzel. Bu maç iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. 7 saniye ultime var. Şimdi orada bir olay varsa gelir. Yok. Ne güzel. Fanny belki yine buralara gelmek isteyebilir. Fakat zararlı çıkan o olur yine yani. Çünkü beni kesemeyeceğini anlamış olması lazım artık. Tabii birazcık daha kasılırsa sıkıntı olabilir bana. Şimdi geliyorum kankam. Şu son darbe adamına bir saldıralım. Tamam. Hilda bize saldırmaya devam ediyor da Hilda şu anki haliyle biraz sıkıntı tabii. Çünkü çalıya girdi. Aa, arkadan Van Van geliyor. Van Van ultiyi toplatırsa sıkıntı. Tamam geldim. Geldim. Şu adam biraz bana dert ama tutturamadı. Tamam. Van Van'a vurmaya devam. Hadi artık öl. Tamam.
Has been slain.
Ben hangi itemi çıktım bu arada? Doğru itemi mi çıktım? <laughs> Umarım doğrusunu çıkmışımdır. Hangisini aldığıma bakmadım. Benim önerilenler eskiydi diye hatırlıyorum. Önerilenleri çıkmayı çok istemeyebilirim. 7 saniye var. Bunu önümde tutayım da buna gelirse gelsin. Bana yaklaşırsan ölürsün bu arada. Oo, onlar sıkıntı. Onlar sıkıntı. Şöyle bir yavaşlatma atacağım. Biraz geri çıkayım. Can çünkü fazla değil. Şu canlı ultim de yokken bir şey yapamam. Pirate'ın üzerine giderse onu keserler ya. Gidemez o yüzden. İkinci yeteneği duruyordur onun. Oo, orada ölürsünüz. Orada ölürsünüz. Ona yapabileceğim bir şey yok. Ama çok güzel tuttu. Oy. Oy, ne güzel tuttu. Adamsın lan. Pirate taşıyor takımı. Benim bir şey yapmama gerek yok. Bu arada şu Turtle'a dalalım beraber. Umarım bizimkinin intikamı vardır.
Come and take buff.
Tamam. Şöyle bir şu adama dalacağım. O duvarın orada duruyor. Oraya pusuda. Oraya gelirsen beni kesecek aklı sıra.
Our turret is under attack.
Öldü o.
Retreat. Our turret destroyed.
Şimdi şuna dalalım. <laughs> Beni öldüremezsin oğlum. Bende şey amblemi var.
Ally has been slain.
Tamam. Beni sıçrat. Sonra. Sonra. Oy, o ne can çalmaydı öyle. Ya da ben mi yanlış gördüm? Çok iyi. Ben bir şey yapmadım oğlum. <laughs> Sadece böyle ikinci yeteneğe bas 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 bas. Bu neydi? Güzel. Karrie karakterini de özlemişiz be. Hadi bakalım. Bu maç oluyor, bu maç oluyor. Güzel geçiyor. Şuradan hemen ufağını alalım.
Hop hop. Bu arada efsane ligine çıktım ha. O güzel oldu benim için. Dün böyle girdik 5 kişi. Girdiğimiz tüm maçları böyle kazanıp hemen efsaneye çıktık. Çok iyiydi ya. Ama kazanmaktan da öyle 5 kişi girdiğiniz zaman hani karşınıza iyi rakipler falan geliyor. Siz takımınızla beraber uyumlu oynuyorsunuz falan. Çok zevkli oluyor. Ben niye ulti açtım? Neyse, minyonları hızlı temizlerim. Zaten ulti de hızlı gelmeye başladı artık. 10 saniye sonra bir daha geliyor.
We're behind in turret.
Artık derdim yok. 7 saniye. Tamam, o adamı yakalarız. Tamam, bu adamı yakalayalım. O zaman şu adama vuralım. Oğlum hiçbirini yakalayamıyor muyuz? Hadi be. Ölsene. Sen de gel.
Under attack.
<laughs> Adam geri kaçtı direkt. Oy, bana ne güzel kill saldın sen öyle ya. Ama ölür. Kaçamaz öyle. Geliyorum.
Lord resurrect.
Abi. Arkadakinin hasarına gittim ya. Saflaştırı bastım ama stun'dan kurtulamadım sanki. Biraz da benim hatam tabii ki de. ADC fazla iyi. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Umarım <laughs> bunu iyi anlamında söylüyordur. Bazıları böyle yazıp iğneleme yapmaya falan çalışıyor da. 9-1-3 gidiyoruz. Durumumuz kötü değil. Evet, tekrardan doğduk. Şimdi ben canavar avcısı kılıcını çıktım. Bunun adı bu muydu hatırlamıyorum. Şimdi kemeri çıkacağım. Artık neyse tam adı. Kemerle beraber birazcık savunmam da olacak. Hem o kritik gerçek hasarı da bir nebze arttırıyordu. Ondan sonrakini hasar çıkabilirim veya savunma. Tam aklımda bir şey yok. Şu adama biraz hasar vuralım. Şu adamı keselim. Nişancıyı gördüm ama.
Ally has been slain.
Abi. Abi ya. Van Van ulti topladı ya. Böyle de kolsuz bir karakter işte. Ulti toplayınca. Vur ona bir tane. Oy bitti.
Has been slain.
Bir tane daha vurun. Ultisi yok şu an zaten. <laughs> Bitti. Aldous bir tane daha vur kafasına. Vur kardeşim. Ah be. Aldous taşıyor. Evet, yeniden olduk. Şimdi hemen redimize doğru gidiyoruz. Buradan red'i alıp sonra ölmemeye çalışmam lazım artık. Daha doğru oynamam lazım şu oyunu. Fazla öldüm. İki defa ölmem çok yanlış oldu. Şimdi birazcık daha hafif böyle bir pasif olalım. Hafif böyle bir kendimize gelelim ve ben şu mana yenilemeye mi çıkmışım ilk? Hayır ya. Gelelim. Bu adama dikkat yalnız, bana ulti atarsa arkasında birileri olabilir diyeceğim de yok. Tamam, o öldü. O öldü. Çok iyi tuttunuz. Ben buradan vururum ki. Hiçbir şey olmaz. Bana hiçbir şey olmaz abi. <laughs> Abi hiçbir şey olmaz. Dalın dalın. Savaşçı amblemi OP.
Low mana, retreat.
Şuradan hemen kulemizi alıyoruz. 11. Buradan maç bitebilir ama biraz daha adam kesmemiz lazım. Hemen şöyle dalıyorum. Saflaştır hayat kurtarır. Şöyle de dalıyorum. Oba! Güzel. Keleğe bu yüzden saflaştır dışında bir şey çıkmıyoruz hocam.
Good game.
Bu Aldous'un kuleye vurduğu hasara bakar mısınız abi? Ama onda eğer ultini toplattırırsam ben ölürüm bu arada. Mah be. Keşke bizim adam ölmeseydi. Geliyorum. Lan. Bana da kill sal. Oha. Oha. Nasıl hasar vurdu? Bizim Aldous ne vurdu lan öyle? Yok artık. Yok artık ya. Şimdi ben bir tane daha saldırı çıkabilirim bence. O saldırıda ne olsun ne olsun. Neydi o itemin adı? Burada olması lazım aslında benim önerilen de. Şu.
Sorry.
Şunu çıkayım bakalım. Bence bu iyi gider. Oha.
Battle spell in cooldown.
Oha. Yok artık. Sen ne diyorsun abi? <laughs> Tank eridi direkt. Aldous geliyor. Ah be, çalamadım Aldous'tan.
We're ahead in gold.
Hadi öl. Ah be, oradan bir iki kill daha çıkartabilseydim keşke. Neyse, gayet güzel oldu bence. Ne kadar oldu? Şimdi video bu maç bakalım. Zafer devam et. Devam. <laughs> Oo, 15 kill. 15 kill güzel bence ya. Kaç dakika sürmüş? 13 dakika. Oo, güzel güzel. Mis mis. Umarım sizin beğendiğiniz bir maç olmuştur. Ben oynarken gerçekten beğendim. Önceki maçın tüm yükünü üzerimden atmış hissediyorum şu anda. <laughs> Çok rahatladım. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani çekmemi istediğiniz herhangi bir karakter varsa bunları söyleyebilirsiniz bu arada. Yorumlarda belirtip. Ben onu elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Oynayamadığım karakterler var. Onları <laughs> çekemem büyük ihtimalle. Ne bileyim, Fanny'dir. Fanny'yi biraz daha eğlencesine çekmiştim bir kere mesela. Oynayamıyorum abi. Onları belki çekemeyebilirim. Onun dışında elimden geldiğince zaten uğraşıyorum. Yeni karakterse öğrenmeye uğraşıyorum falan. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.